Hoş geldin kadınım, hoş geldin kadınım. Yorulmuşsundur. Nasıl esem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyu, ne gümüş leğenim var. Susamışsındır sevgilim, buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır, sana beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi esir ve yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım, kadınım hoş geldin. Hoş geldin gülüm, ayağını bassın odama. Kırk yıllık beton çayır çimen şimdi. Kurban oldum, güldün, güldün. Güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım, hoş geldin kadınım. Hoş geldin kadınım, hoş geldin sevgilim, hoş geldin.